Bencillik iyi bir şey değil. Bencillik ben merkezli bir şey. O zaman da söylemişiz. Dünyanın merkezine kendinizi koymak bireysellik değil, o bencillik.
Bencil.
Bir tek siz yoksunuz bu dünyada. Bir sürü insan var. Ama birey, birey olarak kendi haklarınızı savunmak, kendi dünyanızı, kendi ortamınızı seçmek, kendi özgür iradenizle seçimler yapmak, onun e, seçtiğiniz şekilde yaşamak, bir fikre, bir inanca inanmak, tamam o bireysel özgürlük ya da o sorumlulukları kabullenmek, bu bireysellik, bunda bir sıkıntı yok.
Ya da hataların sorumluluğunu almak.
Yani ben bunu yaptım, cezasını ise çekmeye razıyım. Ama buna inanıyorum demek son derece saygı duyulması gereken bir şey. Ama her şeyin merkezine kendinizi koyup da her şey benim için demek, bu bencillik, bu kibir, bu egoizm, bu e, narsizm.
Hı hı.
Ya bu, bu kabullenebilir bir şey değil bence. Yani şu o kadar çok basit ya yaşadığımız örneği var ki trafikten tutun da alışverişe kadar o kadar çok yaşıyoruz ki bunu, bencilliği.
Hı hı.
Yani iş ortamında, yaşamda her yerde var bu. Ailenin içinde. Hayır, bireysellikle bencillik karıştırılmamalı.